Mi mi mi. Mi mi mi. Hmm, ışığı kim açtı? Herhalde bir şey oldu, kendisi açıldı. Hmm. Mi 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 mi. Mi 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 mi.
Hmm. Of, ay bugün annemin doğum günüydü, unutmuşum. Ay çok heyecanlıyız.
Hmm.
Ona bugün kafe aldık resmen.
Evet, biraz sessiz olun.
Tuğra kalk kalk. Zaten uyanmamız lazım. Annemin bugün kafesi için hazırlık yapmamız lazım.
Dur, dur.
Dur dur. Beraber giyeriz şimdi. Evde de hiç yiyecek bir şey yok ki. Neyse gel şunlardan yemek için.
Yumurta mı?
Evet.
Yumurta pişiren tavamız var.
Yok yok. Şu anda değil.
Gerçeği mi yiyeceğiz?
Annem direkt, annem direkt yok. Çikolata zaten onlar. Annem de birazdan uyansın öyle. Neyse ben de dur bir üstümü giymeden önce makyajımı yapayım. Sen de içeride otur televizyon izle.
Üstümü yiyeyim. Ay.
Şöyle allığımı da süreyim. Rujumu da süreyim. Bir de içine de farklı bir renk mi sürsem acaba ruj olarak ya combo yaparım hem. Şöyle. Şuradan allığımı da alayım.
Ha, üstüm kaldı. Üstüm kaldı orada.
Şöyle böyle böyle böyle. Tuğra dur ablacığım.
Heh, aldım tamam.
Şöyle şöyle şöyle.
Bekle şunu dolaba koyayım.
Bir de şu an koyma.
Nereye koyayım o zaman? Hı, orada kalsın.
Orada kalsın. Şunu kapatalım.
Ama sen gör şöyle. Sen de masakayı.
Şu farımı da alabilirsem artık bir zahmet. Heh. Tamamdır. Şöyle farımı da alayım. Gözüme de süreyim. Evet. Bence makyajım da tamamlandı. Hmm. Dur annem uyandı. Çocuklar ne oluyor bu sabah sabah bu yani hazırlık ne? Anneciğim bugün senin doğum günün ya, bir tane kafe tuttuk onda ee, kutlamaya karar verdik. Ha tamam. Sevindim yani. Hadi gelin hazırlanalım o zaman. Ben makyajımı yapmayacağım zaten. Evet canım annem. <laughs> Sen doğal güzelsin. Şöyle hemen geçelim. Ben Tuğra üstünü giymiş, biz de giyelim şimdi. Şurada senin üstün anneciğim. Güzel oluyorsun bu kıyafetle de anneciğim ya. Bu da benim üstüm. Tamamdır. Şimdi hadi çıkalım artık. Tuğra bu arada sen de idolleri çağırdın değil mi?
Hı.
İdoller de mi gelecek? E tabii anneciğim sen idollere layıksın ya. Sen böyle ünlü bir e, ünlü bir doğum günü yapmamız sana lazım. Sen çok iyi bir insansın sen çünkü.
O zaman şöyle yapın.
Ayrıca ben de idol arkadaşlarımı çağırdım.
Ben daha çağıramadım çünkü unuttum dün geceden.
Ne?
Şimdi ben şirkete gideyim alayım arkadaşları geleyim, tamam mı?
Tamam sen haber yollarsan onlar gelirler zaten.
Tamam. Dur ben arayayım mı?
Şu an arama ya. Ama bekle dur ben şu telefonumu bir alayım. Aramak demişken. Şöyle. <laughs> Tamamdır. Bekleyin ben bir e, kafeyi arayayım da ona göre söyleyeyim ben geldiğimizi. Alo. Evet. Evet. Teli kafe mi acaba? Tamam. Zaten ismini değiştirecektik öyle aklımda kalmış da. Neyse e, biz geliyoruz şu anda yola çıkacağız birazdan evden çıkacağız. Haberiniz olsun tamam ona göre hazırlık yaparsınız. Tamam, teşekkür ederim.
Tamam hadi çıkalım. Herkes odasından Tuğra Bey geliyor. Herkese selam. Merhaba Tuğra Bey.
Merhaba, kahveniz bol olsun arkadaşlar. Şimdi benim an evet benim annemin doğum günü var.
Teşekkür ederiz. Duyurunuz var galiba be.
Yeni bir şirket açılacak.
Şirket mi?
Hı hı. Kahve kahve kafe.
Kafe mi? Yoksa şirket mi?
Ee, şimdi hemen kahveleriniz için gidiyoruz. Gelecekler var. Gelecekler ben ben diye bağırsın bakın.
Tamam ama bizim de hazırlanmamız gerekiyordu.
Olsun ya. Gelin öyle bir şey olmaz.
Yok yok biz bir hazırlanıp gelelim olur mu?
Olursa.
Hadi o zaman görüşmek üzere. İyi eğlenceler.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Kızlar biz de sadece üçümüz hazırlanamamışız. Delireceğim ya. Biz ne giysek ki şimdi? Bilemiyorum ya. Üf. Ne giysek şimdi? Aslında ben elbise giymek istiyorum ya. Ben de elbise giymek istiyorum. Evet ben de güzel olabilir aslında. Bakalım şöyle. Ay ben burada çok tatlış bir elbise buldum. Bak bu sana çok yakışır. Lidya. Bu sana çok yakışır aşkım. Ver deneyeyim. Ama şu başındaki şapkanı artık bir çıkart. Ee, ben bir tane taç takmak istiyorum. Bak şu çok güzel olabilir sana. Kız prenses gibi oldun Lidya. Teşekkür ederim kızlar. Ben ne giysem ki şimdi? Bak şurada yeşil bir tane elbise var da bu sana daha fazla gider bence. Bana kırmızı bir elbise gider bence. Evet sana kırmızı bir elbise güzel olabilir. Ben şunu bir deneyeyim ama. Evet güzel oldu. Bir de senin başına da bunu mu taksak? Ama yok ya senin saçın yapılı zaten. Şimdi bana hangi elbise? Ay bak şurada çok tatlış bir elbise var. Bence bana da bunu alalım. Evet başıma taç olarak da ne takabiliriz? Bunu. <gasps> Taç olarak ne taksam ki bilemedim ya. Şöyle bir bakayım. Bak taç takmayayım ama bence şu çantayı alayım. Ne diyorsunuz kızlar? Bence güzel olur. Evet güzel olur. Şu yok, yok, çanta var mıymış? Yok bu bize uymuyor ama kızım. Neyse. Bu nasıl yok hayır. Tamam ya biz böyle güzel olduk. Hadi çıkabiliriz bence artık. Çıkalım. Evet geldik şimdi e, oteldeki çalışanlara ben bir bakayım. Merhaba kızlar. Merhaba. Neyse şimdi annem birazdan gelecek. Arkadaşımız da şimdi gelecek zaten. Annemden önce gelecekler arkadaşlarımız. Hemen annem, arkadaşlarımı arayayım ben. Tamamdır. Şimdi şöyle telefonlarımızı da bir şuraya koyalım. Şu koyduk şuraya telefonlarımızı. Şimdi hemen arkadaşlarımız geldiler zaten. Şimdi ben onları bir kapıda karşılayayım. Şöyle gidelim. Evet hadi bekleyelim. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz kadınlar beyler. Şöyle içeri alalım size.
Baylar bayanlar.
Geçin. Kadınlar beyler. Şöyle. Şöyle. Tamamdır. Gelin bakalım siz yerleşin. Annem daha gelmedi tamam mı? Böyle geçin bakalım siz. Şöyle. Kızlar istiyorsanız sizi şöyle alalım.
Erkekler.
Şu kızlar sizi böyle aldık. Erkekleri de şöyle dışarıdaki masaya alabiliriz bence. Ya da şurada içeride bir tane daha masa var. Buraya da alabiliriz aslında.
Yine dışarı bizi.
Şöyle benim oturduğum yere gelebilirsiniz isterseniz.
Bizi dışarıya at bence.
Tamam. Şöyle geçin bakalım. Şöyle oldu bence. Tuğra da sizin yanınıza gelsin.
Şuradan bir şuradan bir sandalye getir bence.
Şuraya oturabilirsin. Ee, ve Tuğra Bey siz gelin benim yerime oturun. Heyecanlandım biraz. Tuğra Bey ben buraya otururum.
Teşekkürler.
Şimdi annem de şimdi birazdan gelecek. O zaman ona da sürpriz yaparız. Tamam mı? Hanımlar e, siz hemen misafirlerimize bir servis etmeye başlayın bakalım. Tamam. Tabaklarımızı koyalım. Kızlar sizden birisi de bir tane tabak alsın bakalım. Şöyle. Bir tane ben alayım o zaman. Ee, bir tane cheesecake olsun. Bir tane daha cheesecake olsun. Bir tane de e, bir tane de kruvasan olabilir ya. Ay yok, pasta tarzı bir şey olsun. Mesela pasta tarzı şöyle bir pasta olabilir. Tamamdır, biz götürelim. Şöyle şunu alalım. Şöyle buyurun.
Bize bir, bize biraz yemek getirir misiniz? Orada poğaçalar var.
Tamam tamam, yemek mi istiyorsunuz tatlı mı?
Tatlı. Ne?
Kruvasan ister miydiniz?
Bir dakika, bir dakika durur musun? Arkadaşlar kruvasan mı tatlı mı yemek mi? Kruvasan, kruvasan, kruvasan. Hepsi kruvasan istiyor.
Tamamdır. Şöyle getirelim o zaman biz de, gel hanımefendi.
Bekle bekle bekle.
Gel Ayşecik.
Oğlum ben orada kaçtım ama.
Am, şimdi kruvasan olarak da bence dört tane kruvasan.
Şu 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 şu.
Şöyle bir, iki, üç ve dört. Şöyle iki sana iki bana olacak. Melis Hanım siz de bir yandan kahveleri hazırlayın. Tamamdır. Ben de ne yapacağım diye düşünüyordum. Bana da iş çıkmış oldu. Götürelim. Şöyle buyurun.
Teşekkürler. Kanka bence o kahveyi bırak istersen. Ya da hemen iç.
Şu kahveyi de alalım. Bitmiş galiba.
Şurada bir tane daha kahve vardı ama.
Yok, onu almaya gerek yok zaten. Şimdi biz hemen em, kahveleri yapalım. Ama şuradan bir tane. Şunun ikisini birleştirince ne olacak onu merak ettim.
Kahve nereden yapılıyor ki?
Neyse şu çilekleri dilimleyelim.
<laughs>
Yine bir şey buldum.
Ne?
Bir şey yok. Sütlü şu bonibonu birleştirince bir şey oluyordu galiba ya. Onda da bir şey olmuyor. Şunlar ikisi miydi yoksa? Yok. Sütle çilek miydi? Niye hiçbir şey birleştirilmiyor ya?
<laughs> Niye acaba?
Neyse. Niye?
Ya çünkü birleştirmez onlar. Kahve makinesi lazım bize.
Kahve yapmıyorum ki ben şu anda.
E kahve yapıyorduk da yine.
Yok, vazgeçtik. Yani şey... E...
Sütümüz var, kahvemiz var.
Yok hayır hayır yapacağım, vazgeçtim. Şimdi koyayım şöyle.
Bak şurada biraz daha süt var.
Bir dakika. Şu hazırda kahvelerimiz bulunsun diye.
Bu kahveler kime gidiyor pardon su?
Hazırda bulunsun diye diyorum ya. Tamamdır. Üstlerine de şundan koyacağız.
Ama soğarlar, müşteriler beğenmez olabilir.
Hayır beğenirler, merak etmeyin. Koyulmuyormuş.
Bir dinozor ne yapıyor burada?
He, o şey bitki. Şimdi şu kahvelerimizi de hemen tezgahımıza hazır şekilde koyalım. Çünkü birazdan bir sürü müşteri gelecek ve bizim de hazırda bulunmamız gerekiyor.
Yumurta, yumurta. Sen...
Tamamdır. Şöyle yiyeyim ben de.
Nom nom.
Ben de yiyeyim.
Aa, bırak kruvasanı. Yemiyorum. Hemen haydi ayağa gelmez. Haydi varma ayağa gelmez. Tabakları alın.
Şimdi verin siz bana tabaklarınızı. Şöyle geleyim ben.
Dörde dört iki kişi gerekiyordu.
Yok yok. Ben alırım şimdi hepsini.
Üst üste mi koyacaksın?
Hı hı. Şöyle. Götürelim. Alo anneciğim. Manikür pedikürden çıktım, şimdi geliyor musun? Geliyorlar. Tamam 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 anneciğim. Hadi görüşürüz.
Benim...
Arkadaşlar herkes bir beni dinlesin. Şimdi şöyle bir şey. Annem manikür pedikürden çıkmış ve şu an yolda buraya geliyor. Herkes ona göre hazırlığını yapabilir. Dinlediğiniz için de teşekkür ederim. Şöyle. Tamamdır. Selam çocuklar. Siz de mi burada toplandınız?
Evet arkadaşlarımı getirdim.
Tamamdır. Ben de şöyle geçeyim. Ay selam kızlar, siz de mi geldiniz? Evet biz de geldik. Tamamdır. Şimdi diğerlerine de bakayım. Ben en iyisi başkaları da gelmiş gibi gözüküyor. Ee, siz çalışansınız galiba. Selam kızım bu arada. Ne yapıyorsunuz? İyiyiz. Şöyle hep beraber oturalım bence. Çünkü kızım geçeyim bir oturalım beraber. Ee, ne habersin kızım? İyiyim anneciğim, bu arada doğum günün kutlu olsun. E, teşekkür ederim, unutmamışsın. Sen bu arada doğum günü pastası olarak ne istiyordun? Ya ben aslında böyle e, turta tarzı bir şeyler çok seviyorum. Ha, hmm, tamam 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 tamam. Tamamdır. Şöyle kızlar, şimdi annem turta tarzı şeyler çok sev seviyormuş. Bu yüzden tabak alacaksınız. Turtayı koyacaksınız, elmalı turtayı ve bir tane daha tabak alacaksınız. Ona da kahveyi koyacaksınız, anneme özel yapılan kahveyi. Şimdi götürün bakalım.
O tarz turtayı keselim bence.
Yok hayır, kesmeyelim. Anneme özel bir tane sadece bunun olacak ya.
Tamam.
Şimdi hemen alsın bir kişi. Ben alırım.
Herkes toplansın. Hatta şu olsa daha mantıklı ya. Doğum günü pastası olur. İyi ki doğdun Sumina Hanım. Woo! İyi ki doğdun Sumina Hanım. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. <laughs> Mutlu yıllar sana. Ay teşekkür ederim. Anne çıldırdım. Çıldırdın. Şunu yiyeyim de gitsin hemen önüne. Ha, şimdi getirebilirsiniz diğerlerini. Şu alayım. Şimdi şunu al bakalım hanımefendi. Bir de bunu da al. Şöyle ye bakalım. Hoppa. Bir de bunu iç. Hoppa.
Erkek çocuklar nerede?
Boş ver onları. Ee, şimdi hadi kutlamaya geçelim ve müzik. Aç ses aç. Hop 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 biz de geliyoruz.
Şarkı değil. Rap. <laughs>
Şarkı çok güzelmiş.
Değiş. Burada ne var?
Ay ben öksürdüm. Ay bu yiyeceklerin içinde ne var? Kapatın şu müziği. Ay. Ay bu yiyeceklerin içinde ne vardı? Ay çok kötü. Ya ay. Ay ay çok kötü. Bak herkes bir dışarı çıksın. Benim, benim astımım var. Ben de osuruyorum doğru. Neyse. Şurayı artık kapatalım. Yoksa ben delireceğim galiba. Neyse geçti en azından. Kim yapmıştı onu ya? O yiyecekleri kim yaptı? Ben. Eh? Ne yapıyorsun sen be? Ne yapıyorsun? Bizim hepimizi zehirlemeye çalışıyorsun.
Rap.
Kovuldun. Ne? Hayır olamaz. Olamaz hayır. Hayır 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 hayır.
Ne kattın onların içine, çabuk söyle.
Pırtlatıcı.
Tü tü insanlık kalmamış. Tü tü tü.
Çık hemen buradan. Çak. Tı, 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 tamam. Üstünü de çıkart bakayım. O çok önemli bir üst. Onu çıkartman lazım.
Çıkar.
Bilerek yedin değil mi?
Defol. Yürü git. Defol.
Evet, partimize devam edelim bence biz. Ve şarkı. Ara sıra bir yine bir pırtlamalar olur da bir şey olmaz ondan. Herkes çıldırsın. Ya yapma. <laughs> Çok sevdin herhalde. Arkadaşlar artık bence hepimiz dağılalım. Çünkü çok güzel bir gündü. Evet biliyorum. Bunlar bizden daha deli. Ee, çok güzel bir gündü. Teşekkür ederim size hepiniz de bugün benim için geldiğiniz için. Ee, evet. Şimdi artık herkesin dağılma vakti geldi bence.
Hayır.
Hadi hadi. Hayır hayır dağılıyoruz. Evet, herkese iyi günler. Kafeme yeniden sizi de beklerim.
Ben şirketteyim, bay bay.
Hayır canım, sen eve geliyorsun. Uyuma vakti. Baksana saat on ikide sen şirkette ne yapacaksın sapık?
Küstüm senle konuş. Küstüm senle konuşma benimle, kalbim kırdım pişmiş kendine.
Annene doğru konuş.
Ne?
Ay çok güzel bir gündü de çok yoruldum ya. Allah'tan hemen eve gelebildik ya. Kalk bakayım sen. Sen gidip daha, sen gidip daha üstünü değiştireceksin. Kaçma Tuğracığım. Hatta gel bugün ben seni giydireceğim. Senin giyineceğin yok galiba.
Atlet giydir bana.
Taktın ha.
Atlet giydir, siz giyiyorsunuz.
Biz çünkü anne ablayız.
Ya.
Yarınki kombinim de bu olsun.
Uyumayacağım, küstüm sizle.
Gel buraya. Gel hücum. Dur şımarma. Bunu giyeceksin. Hadi iyi geceler Tuğra, şimdi uyuyabilirsin. Ben de bunu giyeceğim. Sen de bunu giyin anneciğim.
Ne takım elbisemi kaybetme.
Tamam.
Dur dişlerimi fırçalamadım dur.
Çabuk.
Tamam bekle. Tövbe tövbe. Dur dur. Iıı, dişleri fırçala fırçala fırçala. Hey. Ya niye şey dedirtiyorsun? Daha yeni fırçaladım. Neyse yeniden fırçalayayım. Fırçamı yere düşürdün. Aa, annemin fırçasıyla fırçaladım şimdi, tövbe estağfurullah.
Tamam fark etmez.
Ha, tuvaletimi de yapacağım. Şimdi kalk. Ne uyusun o da uyusun.
Tamam geç otur, ben de hemen. Üstümü giymişim zaten, ben hemen dişimi fırçalayıp uyuyayım ben de. Tuvalet. Tamamdır.
Burada benim yerim. Ben hep ters yatıyorum.
Evet artık ben de uyuyabilirim. Herkese iyi geceler. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde felaket şeyler olacak. Görüşmek üzere.
Evet.